Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Karadeniz turumuzun beşinci gününde ziyaret ettiğimiz Trabzon Sürmene'de bulunan bıçakçıyı paylaşmak istiyorum.
Evet. Değerli misafirlerim, çok kısa bir beş dakika. Trabzon, Fatih'in fethettiği, Yavuz'un yönettiği, Kanuni'nin doğduğu, Atatürk'ün milli mücadele zamanına birçok kez gelip ziyaret etti. Volkan Konaklar'ın, Kazım Koyuncular'ın, Şehit Eren Bülbüller'in doğduğu topraklara, beş bin yıllık tarihe sahip olan kadim şehir Trabzon'un Şirin ilçesi Sürmene'ye hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sürmene, doğusuna Rize, batısında Trabzon olan on beş yirmi bin nüfuslu ufak küçük, kendi küçük ama marifetleri büyük bir ilçemiz. Yani şimdi Rize'yle Trabzon'un tam ortasındayız. İlçemizde insanlar geçim kaynağı olarak, değerli misafirlerim, Doğu Karadeniz'de de insanların aklına ne gelir? Çayla fındık. Malum bizim buralarda başka bir şey yetişmez. Her taraf kaban kuban, adam yuvarlansa yirmi düşer bizim burada. Evet, bir yere konmaz yani. Çay ve fındığın yanı sıra el sanatlarıyla da uğraşmaktadır ilçemiz. El sanatlarında sadece bıçak değil, kayığından kemençesine, kavalından baltasına, orağına oturduğunuz ahşap tabrelerden yediğimiz ahşap kaşıklara kadar birçok ürün Doğu Karadeniz'de sadece bizim ilçemizde Sürmene'de yapılmaktadır. Bıçağımızın yaklaşık bin yıllık eski ve köklü bir tarihi vardır ki bu dünya bıçakları arasına kayıtlı en eski tarihe sahip olunan birkaç bıçaktan bir tanesi. Evliya Çelebi'yi duymuşsunuzdur. Çelebi yolu bir gün Trabzon'un Sürmene ilçesine düşer. Eski ismi Humurgan. Humurgan ilçenin Rum ismi. Çok eski bir yerleşim yeri Sürmene. Burada edilen bıçakları çok beğenir ve kendine bir adet sürmene çiftesi satın alır. Daha sonra kaleme aldığı seyahatnamede sürmene çiftesinden bahseder. Çelebi'nin seyahatnameye bahsettiği dünya bıçakları arasında kayıtlı en eski tarihe sahip olunan bıçaklardan bir tanesi ha bu göstermiş almış olduğu sürmene çiftesidir değerli abi. Çifte Osmanlı döneminde ve Kurtuluş Savaşı'nda savaşlarda silah olarak kullanıldıktan sonra tabii o zamanlar delikli boru çıkmamış, mertlik şimdiki zaman gibi değil yani. bin dokuz yüz seksen iki Kenan Evren ihtilalinde Gamayla beraber bütün bıçakların yapımını yasaklarlar. doksan dokuzda tekrar kanunda yapımı onaylanmıştır. Lakin sadece koleksiyonluk olarak yapılmakta ve satılmaktadır. Saf orijinal geyik boynuzu. Gamanın olmazsa olmazı. Saf orijinal geyik boynuzudur. Gümüş babon işlemeleri var. Önlü arkalı, kenarları kesmez. Keskin olarak yapımı ve satışı Yasaktır değerli misafirlerim. Üzerinde altı adet çizgi var. Ha böyle yanlamasına doğru, enlemesine. Ha bunlar ne işe yarar bileniniz var mı? Evet, kan olukları. Aynen abi. Değerli misafirlerim, üzerinde görmüş olduğunuz çizgiler abimin dediği gibi kan oluklarıdır. Kan oluklarından dolayı eskiden bunun buralarda nerelerde kullanıldığını az buçuk tahmin edebilirsiniz. Ettiniz mi? Doğu Karadeniz'in nüfusunun az olmasının sebeplerinden bir tanesidir. Göstermiş olduğum sürmene gaması. Eskiden büyüklerimiz nüfusu kontrol altına alabilmek için buralarda gamayı kullanmışlar. Çocuklar var, bitirdim. Ha böyle güzel bir kılıfı var. İçi ahşap, dışı deri. Ha böyle de güzel bir kemere takma yeri vardı. Hala çarşılarda büyüklerimizin bakın. Bak bunu ha buraya takarlar, anladınız mı? Bakın ha. Ha böyle tam kaymasın diye tam şunun yanına hala bizim bir gelenektir. Bir adettir bizim buralarda. Bizim buranın adamı dışarı boş çıkmaz. İlla yanında, o yanında, bu yanında bir şey olacak, anladınız mı? Aklınıza kötü bir şey gelmesin, elma portakal soymak için. He, şimdi bunu taşımak yasak değil mi? Değil mi? Doğru, taşıması yasak. Yasak ama siz hiç Karadeniz insanına laf anlatabilir misiniz?
Hayır.
Canından vazgeçer da, inadından, huyundan ebedi vaz... E bize de inat olmazsa dağın üstüne beş kat ev yapamaz yani. Evet, anladınız mı? Mezarlıkların doluluk oranının sebebi bizim buralarda inattır değerli misafirlerim. El yapımı sürmene bıçaklarının en büyük özelliklerinden bir tanesi bıçaklar ocaklarda yetmiş seksen dereceye varan sıcaklıklarda ısıtıldıktan sonra dövülür ve balık yağından yağlanır. Yani çeliğe su verme işleminde Yunus balık yağı kullanılır. Bu bizim bıçakları diğer bıçaklardan ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi. Şimdi size çekmek isteyen varsa çekebilir. Bir çeliğe oturduğunuz yerden kimsenin görüş alanı kapanmasın. Değerli misafirlerim, bir çeliğe nasıl su verilir ha burada onu size göstermeye çalışacağım. Ocaklarda ısınan çelikler örslerin üstünde dövülür. Dövüldükten sonra içerisinde olan balık yağı içerisine batırılır. Çeliğe su verme işlemi. Bir çeliği en kısa sürede başka hiçbir şey böyle soğutamazsınız. Yunus balık yağının en büyük özelliklerinden bir tanesi. El yapımı sürmene bıçağının uzun ömürlü kesmesinin en büyük en bitti bu kadar.
O nasıl koktu?
Bunun yağın içerisinde bir durma saniyesi var. Bunu ayarlayamazsanız değerli misafirlerim, çelik, çubuk, kraker gibi kırılır. Biti mi bitmiyor işlem devam ediyor bıçak. Ha bu vaziyetten ha bu vaziyete gelene kadar bir ustanın yaklaşık otuz beş ila kırk kez elinden geçer. El yapımı bir sürmene bıçağı bir ustanın günde maksimum yapabileceği bıçak sayısı sekiz veya dokuzdur. Üzerine görmüş olduğunuz tüm işlemler elde zımpara motorlarıyla yapılmaktadır. Sap işçiliğinden ağız açımına kadar hepsi. Şimdi bakalım ha bu bıçakla ha bu şişeyi kesebilecek mi? Çekenler çekmeye devam etsin. Evet, devam etsin değerli misafirlerim.
Ee, şey etmeyin yani e, canlı yayın etmeyin, normal çekim edin onu. Çünkü bıçak şişeyi kesmezse çektiklerinizi silersiniz. E, aman ha. E. Tamam mısınız? Ha. Tamam mı? Gelsin mi?
Gelsin.
Burada kırk beş kişi var herhalde. Var, fazla var. Kaç? Yok, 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 yok. Ve bir yaşlı gruplarımız bizim daha iyi bariyle ben. He. Gelsin mi? Gelsin. Şimdi çektiklerinizi paylaşabilirsiniz. <laughs> Bir, lütfen bıçaklarınızı bulaşık makinesinin içerisine atmayın. Dünyada hiçbir bıçak makinenin içerisine atılmaz. Ne kadar el yapımı da olsa çelik makinenin içerisinde bir kere de çelik makinenin içerisinde bir kere de tüm özelliğini kaybeder.
Sürmene kedisi mi?
Bilense bile eski özelliğine kavuşmaz. Ha bu dediğimi sakın atay mısınız? Allah versin size. İki, elma ve limon kestikten sonra bıçağın üzerini muhakkak silin. Elma ve limona ne var? Bıçakların üzerinde çillenmelere ve paslanmalara sebebiyet veren elma ve limondaki asittir. Üç, kesim tahta, ha bu çok önemli. Kesim tahtası olarak muhakkak ahşap kesim tahtası kullanın. Cam, plastik, mozaik, çelik, krom, demir. Bunlar bıçakların ağzının kolay körleşmesine sebebiyet verir. Niye ahşap? Bunu ahşaba istediğiniz kadar vurun. Bakın bu balta değil bıçaktır ha diyelim misafirlere. Evet, anladın mı? Bak. Var mı sıkıntı? Bunun ağzını ahşapla kıramazsınız. El yapımı bıçaktır. Ahşapla değil birçok şeyde kolay kolay dönmez. Ama diyeceksiniz ki ahşap bakteri biriktiği var ya kararma yapar. Gülgen ağzı oturduğunuz taburelerin ağzından o en arkasına mesela üç aydır orada ıslanır. En ufak bir ufalanma mufalanma olmaz. Lakin ayda bir veya iki ayda bir akşamdan zeytinyağı sürün. Koyun onu lavabonun üstüne sabaha kadar yağ çeksin. Çektiği zaman ne bakteri biriktirir ne de kararma yapar. Ahşap kaşıkların da bakımını aynı şekilde edebilirsiniz. Zeytinyağından kastım sıvı yağların hepsi olur. E sakın tabanca yağ sürmeyin. Evet, ama karıştırmayın. Dört, elime görmüş olduğunuz bıçak konserve açacağı. Açay mısınız?
Bak sen de aynı hata.
Sırtımdan çok açıyor.
Konserve sakın açma.
Allah affetsin.
Evet.
Uçları hep gidiyor.
Evet, aynen.
Alıyorlar şimdi konserveyi, takaylar ha onu yan taraftan. Ah! Ha böyle uğraşı duruyorlar. Ondan sonra bıçağın ucu kırılıyor. Tamire gelen bıçakların, ha bunu da çok ediyorsunuz. Ha böyle bak. Ha böyle. Anladınız mı? Tamire gelen bıçakların çoğunun ucu yok veya eğri geri. O da muhakkak dikkat edin. Son olarak en önemlisi bıçak bakımı bilemesi.
Bir usta olarak masatla yağ taşı öneririm. Bıçak bilemede. Masatla yağ taşı bıçak bileme yaparken bıçağın ağzına zarar vermez. Lakin yağ taşların üzerine iki damla su veya iki damla yağ damlatmayı unutmayın. Sadece yağ taşlar için geçerli. Evli olanlar bunları eşlerine yaptırsın. Yani bu abilerimin. Hı. Hı. Sen zaten bundan anladın mı? Bak, ama dinle beni şimdi, bak dinle. Eğer edemezsen vur taşı kafasına. He, anladın mı? Damlattıktan sonra kırk beş derecelik açıyla hep <laughs> açılan hep kendinize doğru çekerek. Bıçak her zaman kendinize doğru çekerek. Ha böyle bak. O kadar kolay. Ha, ha böyle. Ha. Ha böyle ha. Ha edemediniz mi? Ha bu aparatlar var hanımların mutfaklarda kullandığı. Var mı kullanan? Bakın bunun bir yöntemi var değerli misafirlerim. Üzerinde bir, iki uç var sırayla. Birden beş veya altı kez. İkiden de beş veya altı kez. Üçten de beş veya altı kez. Ha bunu ediyken sakın. Geçen ablanın bir tanesi dedi ki edirim edirim dedi, bıçak kesmeyin. Abla nasıl ediyorsun? Hı. Abla kemenceye vurayım. Ayrı Yaşar Karagüllü, anladınız mı? Bu olmaz, hep kendinize doğru muhakkak çekmeniz lazım. Son olarak bitti. Değerli misafirlerim, bıçak bilemede çelik ağız ağza değil de sırtınla bilenir. Bunun bıçak literatürüne bir deyimi vardı. Bir ters, bir düz. Yapılmaz. Sırtınla. Ha böyle bakın. Ha. Ha böyle. Hepsini, hepsini ha böyle bak. Tikten bakayım ben öyle tiklendiririm adamı işte. Hepsini ha böyle, ha böyle kendinize doğru çekerek öyle hızayı alırım adamı. Bilete bilete. Lazerle beraber arkalarına isim yazayım. İçeride birçok çeşidi. Makineye atmadığınız sürece üç beş sene değil ömür boyu garantisi var. Her türlü kırılma ve kopma olursa üşenmeyin. WhatsApp'tan resmini atın, bıçağın yenisini yollarım. Ama lütfen bıçakları makinenin içerisine atmayın. Lazerlerin arkalarına isim yazayım dedim.
Sürmene'deki bıçakçıya geldik. Anlatımını da sizlerle paylaşmış oldum. Çok esprili, güzel anlatışıyla bizleri gerçekten güldüren bir abi oldu. Satış için ve bıçak alımı için mağazasına da gireceğiz. Arkadaşlar sizler de böyle Sürmene taraflarına gelirseniz, Sürmene özellikle böyle bıçakçılığına da ün yapmış, meşhur olmuş bir yer. Buranın güzel ve iyi bıçaklarını arkadaşlar evinizde bulundurmak üzere alabilirsiniz.
Bulsam alacağım. Bulsam alacağım.
Bıçaklar.
Şu şey daha geniş büyükler şef bıçağı mı mesela? Fiyatı nedir onun gösterdiğinin?
Hmm.
dokuz yüz elli.
Hmm, bu takım da güzelmiş böyle. Böyle takım olarak da alabiliyorsunuz. Hmm.
İstiyor musun o şeyden? Büyük bıçaktan.
Vallahi var aşkım, gerek yok bence. Böylelikle bu videomun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Karadeniz turumuzun altıncı gününde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.